Herkese selamlar. Çılgın bir video için startı vermiş bulunmaktayız. <laughs> Kaymak bizim işimiz. Hazır mıyız? Bizim çılgınlar dalga havuzuna giriyor.
Evet arkadaşlar, burası Hindistan değil, burası
Türkiye. Dalga, dalga. İp gibi dizildik. Evet, Survivor parkuruna geldik. Bakalım ünlüler mi, gönüllüler mi? Şimdi de voleybola. Herkese selamlar. Çılgın bir video için startı vermiş bulunmaktayız. Deli bir ekip var burada ve bu ekiple yaklaşık herhalde bir on beş kişi olacağız birazdan. Bütün kaydıraklardan ama hepsinden kayacağız. Takipte kalın. Görüşürüz. <laughs> Kaymak bizim işimiz. Dilara. Ekip, ekip hazır mıyız?
Yeah.
Hadi bakalım, şimdi sizi çekeceğim. Bakalım kalçalar kalçalar. Çiftimizi aşağı yolluyoruz.
Ayakları biraz kendinize doğru çekin.
Allah korusun.
Aynen. Hazır mısınız?
Hazır mısın? Evet. Startı veriyoruz birazdan. Gidiyor bizimkiler.
Biz de başlayacağız birazdan. Biraz sonra, az sonra.
Az sonra, az sonra. Cebimize koyacağız. Kılıfı da boşuna aldık, para verdik. Görüyor musun?
Yarı yolda bekliyorum.
Ya ayağa kalk biraz.
Kalkamam ben. Çok mu kilolu çıktı Ahmet? Ahmet kilolusun be. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar zayıflamışım. seksen beştim normalde, seksen iki çıktı. Artı iki koy diyorlar, seksen dört.
İlk başta yetmiş üç çıktı zaten.
İlk başta yetmiş üçü sayma. O kadar değil.
Ama bunu doğru bir yerde sabah aç karnına tartış şey yapalım, tartılalım.
O zaman yarın sabah günaydın dediğinde çekelim.
Tamam. Nerede? Kızlar, heyecan var mı heyecan? Gidiyoruz. Hazır mıyız?
Evet, hazırız. Let's go.
Let's go.
Evet. <laughs>
Geri geri sokayım mı bize?
Hayır. <laughs> Babası girecek, sonra girecek.
Daha bir dakika. Önden gireceğiz geri.
Ay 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 ay. Tekrar gideceğiz.
Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon.
Geri geri bilerek mi geldiniz?
Bir öncekinde düz gelmiştik, şimdi ters geldik. Daha,
Bilerek mi geri geri?
Oğlum bir anda yere bir şey yaptı ya, ödüm koptu.
daha keyifli oldu.
Burada minik minik böyle infolar vereyim. Giriş bin yedi yüz elli liraymış galiba. bin yedi yüz elli lira mıydı giriş?
Evet.
Evet, doğru biliyormuş. Biz tabii ki otel müşterisi olduğumuz için giriş ekstra para vermiyoruz ama bin yedi yüz elli lira buranın bir girişi var. Telefon kesinlikle ne kapla ne başka bir şey yasak. Ee, üzerinizde herhangi bir takı olmayacak, yasak. Ee, kurallar biraz fazla. Neden diyoruz mesela telefon yasak? Bir bilgilendirme yapılmıyor. Ya da işte gözlük vesaire her şey yasak burada. Gözlükle de çekim yapamazsınız. Tek çekimi şöyle yapabiliyorsunuz. GoPro'yla e, ve sabit. Yani telefonu cebimize de almamızın çok da bir anlamı olmuyor bu noktada. Bakalım e, çok büyük çekimler yapamayabiliriz ama göreceğiz. Bizim çılgınlar dalga havuzuna giriyor. Şimdi dalga havuzuna giriş yapıyoruz. Gençler! Dilara! Dalga havuzunda çılgın partiler. <laughs>
Dalga var dediler, geldik.
Dalga... <laughs> Diyor ki dalga var dediler geldik. Wow. Dalga mı var dediler?
Şey, evet arkadaşlar, burası Hindistan değil. Burası
Türkiye. Dalga, dalga.
Hadi git. Oo Okan.
Bir dalga bu.
Dümenden.
Değil mi? <laughs>
sadece üflüyormuş gibi.
Şunlara bak. Tam neredeler bak.
Behçet hangi dalgada?
Behçet. <laughs> Evet gençler, dalgalanıyor muyuz? <laughs> Atma fazla beni. Allah! Allah! Bir gün yine mikrop havuzunda yüzüyoruz. Bir gün nasıl mikrop havuzunda? Ama diğerleri de öyle ya. Bu çift boğuluyor mu? Allah! Aa! Ayağınla mı yapıyorsun pislik? <laughs> Yapmasana lan. Oğlum. Gençler ve genç kalanlar.
Ahmet'im. Düşme Ahmet'im, düşme.
İp gibi dizildik.
Kim çekiyor bunu?
Gidiyoruz. Evet, şimdi romantik bir yoldan gidiyoruz.
Ne kadar güzel burası Ece.
Sesleri duyuyor musunuz? Cırcırlara cır cır cır.
Biz.
Sanki Phuket'teyiz. Phuket'te değiliz, Bali'deyiz, Bali. Çekiyoruz. Şu ileride Survivor şeyi vardı. Erkeklere bakacağız. Bakalım kim yenecek. Çekiyorum. E ne kadar lekeli, çilli. <laughs> Çıkıyorum, inanamıyorum. Evet, Survivor parkuruna geldik. Bakalım ünlüler mi, gönüllüler mi? Evet. Şimdi de voleybola.
Millet ayakta duramıyor, voleybol oynuyor.